Dostlar, bir şiirimi daha okuyayım. Biz verdik ona bu sultayı. Sulta yani güç, selahiyet, yetki. Biz verdik ona bu sultayı. Cebimize atmış oltayı. Sapı biz olan baltayı bize sallayıp duruyor. Her yer beton asfalt. Bitmiyor yediği halt. Ne yapayım bu cahil millet onu kollayıp duruyor. Siyanürlü madenler, HES'ler, beton asfalt, kimyasallar. Asıl virüslü yarasalar bu şirketlerin sahipleri ve onların ortağı olan iktidarlardır. Bir de asıl suçlular var. E, yobazlar. Yani insanları dinle konsolide edip bu tür insanların etrafında toplayanlardır. Yani e, örgütleyendir dinle. E, ve o topluluklar, o bi, biat eden, o dine inananlar işte bu tür e, virüs, şey yarasaları, virüsleri, işte <clears throat> vampirleri, keneleri koruyor işte. Ee, bir de asıl suçlu o yobazlardır. Yani dini kullanıp halkı, milleti, cahil insanı konsolide edip yani bir araya getirip o e, erklerin yani iktidarların himayesine sokan, onların ortağı olan yobazlardır asıl suçlular. Yani baş etmemiz gereken onlardır. <clears throat> Eğer bir dünyanın her herhangi bir yerinde veya ülkesinde silah üretimi yapılıyorsa ve diyelim e, dünyanın başka bir ülkesi de oraya üretilen silaha yatırım yapıyor, yap, yapıyorsa çok iyi bilinmelidir ki o silahlarla o ülkelerin halkları vurulacak. Çünkü o halk dediğimiz, hani vurulacak olan halklar korktuk, korktukları için bu silah şirketlerine, bu silah üreticilerine ses çıkarmıyorlar korkularından. Yarın bu korkuları yüzünden de yine birilerinin savaşlarında, birilerine, birilerinin kavgasında nefer olup ölecekler. Yani kendileri için kendi kavgalarını verir ve, ver, verirken korkanlar, yani kendi kavgasını vermeyenler yarın başkalarının savaşlarında nefer olup yine vurulacak olan, ölecek onlar işte o korkak halk veya insan tipi yani.